Vay diyor bana ya.
Oo.
Evet arkadaşlar, üzerimde görmüş
Jrokez Kick'le konuş da reklam atsınlar, böyle sarmıyor. Lan ne güzel işte reklamsız izliyorsun.
olduğunuz Beşiktaş atkımdan dolayı bugün Beşiktaş Trabzonspor maçına geldik. Uzun zamandan beri stada gelmiyorum. Sebebi çok açık.
Bu arada FM Draft kadrosunu sayıyorum. FM Draft kadrosunu sayıyorum dostlar. FM Draft Cuma günü 19.00. Jrokez, Cengizhan Beller, Kaan Erkul, Medya Fenerbahçe Objektif, Tuna Yurdakul, Kendine Müzisyen, Kendine Müzisyen. Gelebilirse Glarung, opsiyonel. Mami, İsmail Bakü, Bakunen. Efendime söyleyeyim Tümay. Kaç olduk lan? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 mu?
Onurcan Dalak Erdem.
<laughs>
Onurcan Dalak Erdem. Böyle Onuz. Bir de Solunay sevmiyor.
Biri vardı, 11 kişiydi.
Çağırıyorum sevmiyor. Adam sevmiyor. Adam vallaha billaha sevmiyor ya. Yemin ederim sevmiyor adam. Şinasi Cem Esentürk.
301 misali.
Misali 301 Şilasi. Şinasi. Ya Glarung'un o gün maçı varmış. Turnuva maçı. Gelebilirse gelecek. Gelemezse <clears throat> ya gelemezse 10 kişi devam edeceğiz. Gelirse 11 kişi yapacağız. Ama güzel bir FM Draft ekibi olduğunu düşünüyorum. Büyük saracak. Ataberk Doğan'ın yayını var. Çağırdım. O da gelemiyor. Güzel bir ekip kurduğumuzu düşünüyorum. Sarar. Sarar ama şampiyonluk sözü veremiyorum bu sefer. Ekip güzel. Bizi zorlayacak <clears throat> Tuna Yurdakul abim var. Cengizhan Beller'i zaten gördünüz son turnuvada. İyi oynadı. İyi oynuyor. Glarung gelebilirse, turnuvasından zaman bulabilirse opsiyonel olarak gelecek. Onun haricinde Onurcan Erdem iyi FIFA oynuyor. Şinasi'nin götünü geri kalan tokat manyağı yaparım ya. Gerçi. Büyük ihtimalle. Öyle söyleyeyim yani.
Yani enerjimiz yok. Kadro o kadar kötü ki arkadaşlar. Sezon başında baştan söyledik.
Jahrein nerede? Ahmet abi FM oynamıyor ya Jaharya dostum.
Bu kadroyla
Oha adam Jaharya nickini almış.
olmaz, şampiyon olamayız bundan.
Değerlenir onu. Lan spam yapma lan.
Fenerbahçe Galatasaray çekişmesini izliyoruz. Yani bu sene artık takımımıza destek vermeye geliyoruz tabii ki de ama
Uğur Kırkaç Jaharya isimli kullanıcıyı sohbetten uzaklaştırdı. E ben seni Ahmet abiye söylemedim mi amına soktuğum seni şimdi.
Eyvah eyvah.
Ben seni Ahmet abiye söylemedim mi?
şampiyonluğa gitmiş gibi olmuyor. Burada bir gün seni göreceğim ya. Canım.
Jrokez göt deliğini yalarım Enes. Enes'ti değil mi? Enes miydi lan? Bu çocuğun adı Uğur.
Enes diğeriydi galiba. Bu Efe miydi?
Efe değil Enes'ti ya.
Yok Enes.
Enes'ti değil mi?
Enes Enes.
Enes İnsan Yiyici 31 abonelik hediye etmiş. Eyvallah, çok sağ ol.
Bak abilerime soralım. Beşiktaş'la alakalı bir yorum bu sene şimdi
Enes'im kesene bereket. Oğlum aşkım maşkım deme bak, yengen izliyor, sikecek seni bir gün.
Aşkım diyor ya. Evli barklı adam ya.
Yapma şunu. Yapma Enes, yapma. Heh abim de ya, aynen öyle.
bizden geçti. Şimdi bu sene bizden geçti. Sebebi nedir?
Çok güzel geldi.
Sezon
Ya inan kötü yönetim ya.
başında demedik mi? Bu transferlerle olmaz.
Olmaz aynen. Ben seni bak takip ediyorum.
Bu
Bazen yorum da yapıyorum.
canımsın.
Bak TikTok'ta böyle bakıyorum. Ya babanı zaten hastayım.
Bakıyorum.
Eyvallah.
Vallahi inan hastayım.
Abi çok tatlı konuşuyor.
Yani izlemeden
Evet abi ya.
Tamam hemen soralım.
geçemiyorum bak.
Bu sene Galatasaray'ı mı
R'leri
Ben çok seviyorum
Fenerbahçe'yi mi
söyleyemeyen insan çok
böyle.
şampiyon oldu?
Ben Fenerbahçe.
tatlı oluyor ya.
Herkes Fenerbahçe.
Bir kişi hariç.
Galatasaray kadar.
Arkadaşlar burada herkes Fenerbahçeli.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Babanın en çok hoşuma giden hareket ne biliyor musun?
İşte böyle koyalım.
Böyle <laughs> aynen.
<laughs> Bir tane skor tahmini alalım hemen.
Vallahi 2-0 Beşiktaş yener gibime geliyor ya.
Yensek de yenilsek de artık gerçi çok da önemi yok değil mi?
Çok önemi yok da yeneyim yine ya.
Yenelim.
Üzülüyoruz. Yenince üzülüyoruz.
Beşiktaş'ım sen çok yaşa.
Canım feda.
Ulan anında ortam değişti amına koyayım ya.
Aniden besteye giriyorlar ya.
Hiçbir şeye değişmez.
Abi küfürlülük var, ona abonelik vermiyorum. Jrokez siken sen rahatsız olursun diye abi seni düşünüyorum. O Jrokez siken sen niye nickini değiştirmiyorsun lan? Seninle konuşmadık mı bu konuyu? <coughs> Oğlum konuştukça
Boğazlar gidiyor senin. Hmm,
boğazım takılıyor lan. Yarrağı yedik ha.
evet.
Seni sevgim bu dünyada. Hasan Arat Başkanım lütfen sizden ricamız artık en yakın zamanda transfer bekliyoruz da transfer sezonu kapandı galiba değil mi?
Abo.
Kapanmadı daha. Yok.
Ne zaman?
Ben bir pastil alıp geliyorum hemen.
Tamam rica
Hemen bir pastil alıp geliyorum, bir dakika.
Hı hı.
Pastil almam lazım. Çok özür dilerim. Geldim. Ay.
ediyoruz artık lütfen transfer gelsin başkanım.
Chat abone nasıl oluyoruz? Abone ol tuşuna basarak.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Güveniyoruz sana. Güveniyoruz. Gel. Geldi mi? Hadi üçüncü olalım bari.
FIFA kariyer mi yapsak? Bilmem, yapsak mı şöyle toplu bir?
Kanka teşekkür ederim.
Abi Allah'a emanet. Canımsın eyvallah. Çok sağ ol.
Teşekkür edeyim.
Görüşürüz abi, kendine dikkat et.
Beşiktaş'ın altyapısındaki gençlerimiz, genç kardeşlerimiz bizim yıllar sonraki Beşiktaş'ın futbolcuları inşallah Allah'ın izniyle. Asım değil mi? Asım. Pardon Yiğit, Asım. U kaç?
17.
U17. Ben
Biz buranın çocuğuyuz zaten. Çıkmamız çok önemli olacak.
doğma büyüme Beşiktaş.
Bunlar U17'den çocuklar Jrokez.
Oyuncu kariyeri mi yapsak ya? Oyuncu kariyer... Abi o kadar da değil. O kadar da. 12 12 düzelt. 12 düzelt bak. Hadi tamam jrokez siken, o siken, bu siken okey de. Onu ben barındıramam chatimde. Sıkıntı olabilir. Kusura bakma dostum. Ya bir parti şeyine yap.
Sen yeni hesap aç gel.
Onu direkt banlayalım Uğur'um.
Hı hı.
O kadar güzel bir yerdesiniz ki yemin ediyorum herkesin hayalleri.
Ben buranın taraftarıyım. Geldim maça biliyorsun. Buranın çocuğuyum yani. Yabancı gibi değilim yani. Ben buraya sonuna kadar.
Bak iyi oynadıktan sonra
Oyuncu kariyeri. Hangi oyuncu kariyeri peki? Hangi oyuncu kariyeri? Yoksa bizim kendi oyuncu kariyerimiz mi?
Rıdvan gibi ondan sonra bak Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye transfer olursanız bak video burada.
Semih Kılıçsoy.
Bak video burada.
Yok abi, zor bir Beşiktaş.
Bir tane skor tahmini.
Bunu bir düşüneyim. Bir sonraki yayınlarda bir oyuncu kariyeri gelebilir, evet. Bugün Pro Clubs yapacağız.
Sen sıfırdan yaparsan direkt İstanbulspor'dan başlatıyor jrokez sıfırdan.
Bugün Pro Clubs yapacağız. Tamam.
2-1 Beşiktaş.
Abi Bu kötü gidişat ne olacak peki?
1-0 Beşiktaş. Abi, kötü gidişatın çözüm biziz bence.
Hadi artık alttan çıkın, bir an önce büyüyün de gelin lan artık.
İnşallah.
Seneye Allah nasip ederse inşallah güzel bir transfer politikasıyla, düzenlemesiyle. Aynen birkaç tane genç kardeşimiz de var. Semih gibi inşallah siz de görürüz burada. Canımsınız. Yiğit, Asım değil mi?
Tam tersi.
Tamam lan daha demin. Sen de bir şeyler söyle.
Ben bir şey
Bu arada niye Beşiktaş Emirhan'ı herkes biliyor Instagram'dan. Ne diyorsun Emirhan?
Abi zor bir maç olacak ama şimdi gollü geçer diyeceğim.
Oğlum alsana şöyle.
Her iki takımı
Bir şey alma. Ne formam var ne şeyim var. Nasıl 120, ha 120 onu görmedim.
Abi
Pardon. Evet,
şimdi her iki takımın da golcüsü yok abi. Ve fazla gollü olur diyemeyeceğim bence. 1-0 2-0.
Peki bir şey soracağım. Önemli bir soru. Yenilirsek Allah korusun. Santos gider mi?
Yok gitmez.
Gitmez mi?
Çarşı karışır tekrar.
Çarşı karışır bence.
Çünkü Trabzon'da çok kötü. Trabzon'da çok kötü.
Şenol Güneş diyorlar ki yenilen Şenol Güneş çekecek diyorlar. Doğru mu?
Abi o yıllardır geyik. El Şenoliko diyorlar ona.
El Şenoliko.
Evet. Ben genelde tabii arkadaşlar tribünde yerimizi alıyoruz. Alışık değilim ama buraları da yani güzel tabii.
Oğlum Beşiktaş stadyumunun buraları çok iyi ya.
Harbi var ya.
Ben buraları gördüm mü şey oluyorum böyle bir.
Fikret Orman'dan Allah razı olsun bunu stad yaptı ya.
Fena oluyorum. Bakar mısın kupalarımıza? Allah. Evet, gerçekten bir tarih yatıyor şu anda burada arkadaşlar. Buraya da bir ara özel özel bir vlog çekeyim buraya. İsterseniz yorumlara yazın. Özel bir vlog gelsin. Beşiktaş'ın müzesini, kupalarını.
Yok, Cengiz abi evli değil.
Oğlum yine fena oldum ben ya. Ben Mustafa'da geldiğimde bana bir şey oluyor anasını satayım. Kaptıracağım yine kendime. Burayı ben ayağa kaldırırım abi. Hani? Tüm hayatımız Beşiktaş.
Oğlum Cengiz abi nereden izliyor? Bu ne?
VIP'ye geçmiş.
Evet, başkan da bize Bize selam verdi başkan da.
Başkanım beni atmayın başkan. Başkan. <laughs> Cengiz abi öyle atıyorlarmış.
Yani ne olursa olsun transfer geçen gün sistemimiz olsa da yani vaatler olmadı için, yoksa biz başkanımızı seviyoruz. Güveniyoruz da inşallah yapacak. İnşallah yapacak yani. Eyvallah abi, sağ olasın. Gel gidelim gel. Evet, şu anda maç başlıyor. İkinci yarı o tarafa gidiyoruz.
Abi B2B tweet neymiş bu B2B tweet bak, B2B tweet bak. Bak gerçekten baktığıma değmesi lazım ha.
Yoksa söveriz.
Bakıyorum ha B2B tweet. B2B hangi sayfaydı lan? Uğur.
FIFA var ya. Arda Güler'i paylaşmış onu diyor ya. Bak biliyoruz onu zaten.
Ha, box to box. Oy, Arda Güler. Arda Güler. Alayım hemen. Alayım. Takımımı alayım. Takımımı alayım. Alayım takımıma.
67.
İlk defa oturarak
Ben Arda Güler'i alırım ama yedek bırakmak zorunda kalırım, onu <laughs> söyleyeyim.
izliyorum. Bugün özel bir misafirim var. Ondan bugün buradayım. Normalde ben alışık değilim. Can kardeşim Emirhan. Harbiden seviyorum Emirhan'ı. Niye Beşiktaş?
Ben de seni seviyorum abi valla.
Harbiden sağlam bir Beşiktaşlıdır.
Sağ ol abi.
Ben hiç skor tahmini söylemedim lan. Ben de 2-0 diyeyim ya. Fener 2-0 aldı. Galatasaray 2-0 aldı. Biz de aşağıya kalmayalım.
Yine bilmiş.
2-0 alalım yani.
Yine bilmiş.
İnşallah ya.
Cengizhan abi kaçak yayın yapmıyorsun ha.
Ya hadi be. Tam böyle PES oynarsın da izlersin ya. Yemin ediyorum şu anda öyle bir yerde izliyoruz yani. Bravo. Semih sen de.
<laughs> Bravo.
Oo, süpersin lan Semih. Hadi lan Gezal.
Aleykümselam Semih, hoş geldin.
Sıçtın topun ağzına be.
Santos sinirli.
Baba Ghezzal'a 2 oldu kızdı. Ghezzal'a al baba. Baba Ghezzal'a al, hiç uğraşma. Al beni hemen buradan girelim. Ghezzal'dan daha iyi.
Hadi gol artık ya.
Sosyete, sosyete, sesin çıksın sosyete. Aa, sosyete ayağı diyorlar bak, sosyete ayağı diyorlar.
Darlıyor ya adamları.
Buraya kalkın kalkın. Sosyete. Kalktım lan. Ben sosyete değilim, sizlerdenim.
<laughs>
Bir dakika. Bakayım kimler kalkacak. Kalk kalk kalk! Kalk! Kalk!
Hani kardeşlik? <laughs>
Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol! Nasıl, beğendin mi sosyeteyi?
Şey diyeceğim. Ruhunuz biraz eksik.
Değil mi?
Abi daha çok bağır.
Daha çok bağırmamız lazım. Doğru.
Abi buranın ruhu beni daraltıyor ya.
<laughs>
Gerçekten daraltıyor. Bağır, sadece bağır. Fark etmez. 3-0 yenildi.
Sen orada ekranda kupon mu yapıyorsun reis ya?
4-0 yenildi, fark etmiyor.
Tamam, bir dahaki maça seninle haberleşelim. Kuzey Üst'e götüreceğim seni.
Gidelim.
Tamam canımsın. Abi Beşiktaş taraftarı her zaman gibi yapması gerekeni yapıyor. Ama bu oyuncular harbi ruhsuz abi. Harbi ruhsuz yani. Ya sen Gezal, vallahi söyleyeceğim şimdi ya. Ya senin Amartey gibi senin ağzına sıçayım ben be. Bak Amartey, Cenk Tosun, Raşit Gezal. Abi gelen hoca sürekli bunları oynatıyor, ben anlamıyorum ya. Altyapıdan oyuncu sokarım, yemin ediyorum bunları oynatmam ya.
Amartey'e katılmıyorum ya.
Lan ne oluyor lan? Evet, sosyete çıldırdı.
<laughs> Sosyete çıldırdı.
Sosyete delirdi. Hadi be, hadi yapın bir tane ilk yarı bitmeden be.
Semih.
Semih Kılıçsoy. Uğurcan ne oldu lan? Ne oldu? Rengin soldu. Semih! Semih! Semih!
Abi yemeklerin tadını bir denemez miyiz ya Cengizhan abi?
Bitmek üzere. Hemen dedik bir yere uğrayalım. Evet arkadaşlar, Barış abiyle beraber.
Oo, Survivor Barış. Survivor Barış.
Barış abi biliyor.
Maçla alakalı ne düşünüyorum? Yani 1-0 olması yani bence seyircinin desteğinden. Öyle söyleyeyim sana. Onun dışında ben
Nasıl koydu ama Cemalcan?
<laughs> Ayıp amına koyayım.
olsam mesela Ghezzal'ı çok koşturmayıp forvet arkası oynatırdım.
Vallahi abi aynı şeyi yemin ediyorum ben.
Yani zaten Ghezzal çok koşamıyor.
Ghezzal'ı ben de beğenmedim hiç.
Onu araya pas atsın ya da dönen toplara şut çeksin diye bilmiyorum yani. Biraz şansla birlikte şu an 1-0 öndeyiz yani.
Bu sene zaten bizim artık çok iyi değil. Seni ne olur toparlanır mıyız? Şampiyonluk umudu olur mu seni?
Valla ben yeni yönetimden
La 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 lay lay lay. Fenerli Cemalcan.
Başkana sonuna kadar inanıyorum. Şu an hala böyle geç kalındı, oldu, bu bitti, herkes bir şeyler konuşuyor. Er ya da geç başkan gerekli açıklamayı yapacaktır. Zaten açıklamadan sonra hala bir şey değişmiyorsa o zaman.
Bu sene zaten abi artık yani bu sene biz üçüncülüğe oynuyoruz. İstediği şeyleri getirse de bu sene zor ama seneye dediğin gibi ben de yani dediği vaatleri yerine getireceğine inanıyorum. İnşallah da toparlanırız.
Ama bu sene mesela basketbol iyi. Basketbol maçına gidebilir futbol seyircileri.
Doğru, doğru. Ben hiç gitmedim. Artık bu saatten sonra artık onu da yapabiliriz yani bu sene.
Yok, gidelim, ben seni götüreyim, gel.
Olur. Evet, ikinci yarı başladı. Bakalım neler olacak inşallah. Bir tane daha atarız, 2-0 biter. Başıtsa. Hadi be. Koy ayağını koy. Bak 7 numara bomboş oğlum, attırma ona bak. Bak Vişça boş. Bak Vişça boş kardeşim.
Oğlum ne güzel. Ne güzel kesmiş lan.
Deseydim küfür ederdim ha. Çayı döktüm amına koyayım, çayı döktüm. Ulan yakın çekim alamadım, çay da döküldü elime. Ağzına sıçayım, yandı elim. Yine Semih attı, Semih.
Cengizhan abi bu VIP'ye alışamadı gibi ya bir türlü. Uğur, Semih'e özel bir şarkı yok mu ya kanka?
Starboy kullanıyorlar kanka. Bu şarkı var ya.
Helal lan sana çocuk be. Semih adamsın Semih.
Oğlum Semih Cengizhan Beller'e bakıyor. Oha!
Helal lan sana çocuk be. Semih adamsın Semih.
Semih Cengizhan Beller. Ananı avradını bacağa bak.
Sen nasıl 18 yaşındasın ya?
Canın sağ olsun. <laughs> Denk gelmeye bak, ananı sikeyim.
Harbi amına denk gelmeye bak.
Canın sağ olsun, ben çekerim.
Lan Tayfun.
Edit çıktı harbiden.
Vallahi izlemedim, yemin ederim izlemedim.
Aman ha.
Sen benim ilk sevgilim.
Şarjı yoktu. Yazamamıştı. Kim yazıyor demiştim. Kız arkadaşım. O tarihten
Ya ne yapıyorsun oğlum lan Umut? Ya senin ah oh be. Ya Umut! Ne yapıyorsun be?
Geç lan.
Ya Allah aşkına yemin ediyorum var ya.
Sen vurma be.
Kafayı yiyeceğim bak.
Yani Cenk.
Cenk Tosun 1, Rachid Ghezzal 2, Onur Bulut 3, Umut Meraş 4, Amartey 5. Daha sayayım mı? Ya
Bunlara rağmen yeniyoruz, boş ver.
bunların bu takımda işi yok vallahi diyorum ya. Bir de bana bak hocam değiştirmeyin diyor. Bana bak hocam beni değiştir diyor. Sanki değiştirmesen bir şeyler yapacak. Oynayamadı tabii değiştirmiyor.
Terzi giriyor yani.
Bak girsene diyor.
Ya bu da hep kendi atıyor yerlere ya.
Santos çok agresif bir hoca ya.
Santos sanki oyunculara kamera arkasında dövüyor gibi amına.
Büyük ihtimalle.
Jorge Jesus mu daha deli, Santos mu?
Bence Santos.
Değil mi? Santos daha deli.
Günde 3 paket sigara içiyormuş kanka.
Bak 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 havalara bak. Gören de Ronaldo görüyor zannedecek ama. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Of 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 of. Yemin ediyorum var ya gidip fotoğraf çektireceğim şimdi ya.
Ayrılık çıktı ama sevda.
O derece.
<laughs>
Sosyeteye ayağa kalk dediler. Ben de artık sosyete oldum. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Hemen herkes alkış, hani alkış değil ki oturalım hesabı. Hemen bitiriyorlar besteyi.
Oyuncumuz 77 numara formasıyla Umut Meraş. Diğer oyuncumuz 79 numara formasıyla Serkan Emre Terzi.
Attı mı diyor? Ya attı diyor. Böyle bırak bu işleri ya. Kötü oynadım demiyorsun da attı diyor.
5 numara formasıyla Tayfun Bingöl.
Yapıyor bu sporu da o saçlar Icardi olmadı Rashica. Evet. Süper Lig'in
Tayfur'u niye ıslıklıyorlar lan? Uğur?
Yani sence kanka?
Kötü oynadığı için mi?
Komple kötülüğün alası.
Şenol Güneş'e canın sağ olsun storiesi için mi?
Çok influencer gibi takılıyor ya takımda kanka. Harbiden Instagram fenomeni sanki.
en iyi orta sahası.
Yakında Trendyol linki atacak.
Tayfun Bingöl.
Atarsa şaşırmam bu arada.
Tayfur Bingöl Kike ne dersiniz? Ne dersiniz? Takip eden dostlarım çok teşekkür ederim.
Açsın yayın açsın abi.
Cansınız, varsınız. İyi ki varsınız. Eyvallahsınız. Takip edemeyen dostlar Opera'dan çıkıp Google Chrome'dan veya diğer tarayıcılardan deneyebilirler. En kötü mobilinize Kick aplikasyonunu indirirseniz oradan kolayca takip edebilirsiniz. Sağ olun. Cansın, iyi ki varsın. Sosyete ayağı, sosyete ayağı. Neden buraya geçtin ki? Neden geçmeyeyim ki? Aynen öyle abi. Sıfır mı izleniyorum? Sikerim ha. Nasıl sıfır izle? Hepiniz mi gittiniz amına koyayım bir anda ya? Yo 1700 yazıyor. Beyler bak sıfır falan izlenirsem yayın yapmam ben. Şimdiden söyleyeyim amına koyayım. Tamam 300'e 400'e eyvallah da sıfır izlenirsem valla siksen yapmam ha bu işi ha.
Ben izlerim seni abi. Bir yazar orada.
Olmaz abi.
Ben buradayım abi.
İki oldu.
300-400 tamam da beyler sıfır olmaz amına koyayım. Ne oldu Uğurcan, sesin çıkmay.
Abdullah Avcı yere yatsana. Yere yatsana. Yere yatsana.
Cengizhan abinin etrafındaki sosyeteler kalkmış, onu gördünüz mü?
Yere yatsana. Nasıl darlanmışlarsa.
Sıkılıp gitmişler abi galiba ya.
Cengizhan abinin etrafındaki adamlar, insanlar kalkmış amına koyayım.
Arkalara geçmişler.
Abdullah Avcı yere yatsana. Yat lan yere.
Harbiden etrafı bomboş amına.
Yat aşağı.
Koptum amına koyayım.
Göremiyorum da Abdullah Avcı'yı. Bir şeyin köpeği Abdullah Avcı diyorlar da anlamadım.
Eyvallah doktor yo, eyvallah.
Oo! Lan ne oluyor lan? Lan Necip. Abi Rebiç. Yani Cenk Rebic'ten daha mı iyi? Hocam baba. Godfather. Babacım. Yapma bunu ya.
Cengiz abi bir daha almazlar.
Harbi yasaklayacaklar ortamını.
Yani Cenk Tosun'da ne buluyorsun da Rebic'te bulmuyorsun. Rebic yedek. Hiçbir şey yok. Yapma be. Keşke boy olsaydı. Keşke boy olsaydı. Aslanım benim be. Aslanım lan. Helal lan sana be. Helal lan. Herkes alkışlıyor. Kalkın. Kalkın lan.
Kalkın lan.
Kapalıya çevirmiş orayı.
Hala arkasına çevirmiş amına koyayım VIP.
Ya bir ol. Aldığım paralar helal olsun be. Ha?
Abi Rebic'e bak lan. Ne nasıl top kontrolü ya.
<laughs> Harbiden darlamış ya herkes amına. Bu arada bir şey değil mi? İnanılmaz sardı bak. İnanılmaz sardı.
Evet, çok iyi böyle.
Yani böyle stad vlogları gelmeye devam etsin. Harbiden izleyelim ya. Harbiden izleyelim. Ya bak olay Beşiktaş Trabzon'dan çıkmış. Bildiğin Cengizhan abi harbiden videoyu eğlenceli hale getirmiş yani. Vallahi helal olsun. İnanılmaz sarmış. Ama VIP'de kale arkası sarmaz bak. VIP'de devam. VIP'de
Aha aha. Hadi be.
7 numaranın hakkını ver.
Ulan Rebic yaparsın. Ha korner.
Kral ben Ankara'dayım. Bunu Ankara Gücü maçında çeksem beni sikertirler amına koyayım.
Hadi lan Rebic. Hadi Semih. Aa onlara verdi. Ulan Rebic nesin sen be? Sen nasıl yedek oturuyorsun be kardeşim ya? Sen nasıl yedek oturuyorsun ya? Yürü Göktuğ!
Var var.
Ya ne yapıyorsun be?
Tamam tamam.
Vallahi var ya bir bok yok ha. Ya yemin ediyorum bir bok yok. Topu sakladı. Hiçbir şey yok.
Ne oluyor amına koyayım?
Evet, Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
<coughs> Enes'im Uğur Kıraç siken, Uğur Kıraç değil Uğur Kırkaç ya. Onu bile yazamamışsınız ya. Uğur Kıraç siken abonelik hediye etmiş. Enes'im kesene bereket, çok sağ ol desteğin için. Takip eden dostlarım sizler de hoş geldiniz. Sağ olun, var olun, eyvallah. Aşkım ne oldu? Bakayım. Market siparişi mi? Ne istedin marketten 59 TL 81 kuruşluk? Yoğurt, ekmek 59 TL mi tuttu? Ya başka şeyler, bir de sen puan kullandın ona rağmen. Sana helal olsun. 59 TL ucuz mu geldi? 59 TL evet bence ucuz. Yumurta neydi? Ne içinde? Akşama ne yiyeceğiz? Survivor eşliğinde mi? Bugün Acun dayak delisi edecek kırmızı takıma. Uğurum çok yaşa.
Ay. Hep beraber.
Bir tane pastil attım. Az önce bir tane çam pekmezi verdi Aleyna.
Şifa.
Şimdi de pastil attım. Bu boğazı el birliğiyle düzelteceğiz. Yayınlara devam.
Boğaz kendine gel. Hashtag.
Evet, Uğurcan'a geldiği zaman ıslık başlıyor.
Ok.
Hop, şey geçti. Ve son düdük geldi.
Akşam maç var, Survivor mı izleyeceksin? Ya
Ziraat izlenmez ya.
oğlum galatasaray altılı yedili geçecek zaten Bandırmayı ya.
Özetine bakarsın.
Büyü bozuldu. Büyü bozuldu. 2-0. Galatasaray'da Fenerbahçe ile maçın başında söylemiştim. Aynı skoru biz de yaptık.
İstanbul Boğazı kendine gel ne ya?
Tabii biz
Öyle değil oğlum.
Yani imkansızın imkansızı.
FSM Köprüsü.
Oo, Uğurcan'a, Uğurcan'a. Yani keşke ana bacı olmasa ya. Ben buna karşıyım baba. Benim de anneme biri söylese sinirlenirim yani.
Bunu deyip bitmiş video.